Merhaba arkadaşlar, yeni TheTurkishGamers videosuna hoş geldiniz. Bugün sizinle yeniden Happy Wheels'ın 7. bölümünü çekiyoruz ve direkt başlamamızı diliyorum. Yanımda Baran var, Ufuk var, şaka yaptım, yo yeah.
Sadece ben varım.
Sayın ne lan?
Ufuk
Sayın. Sayın. Başlayalım mı lan?
anlamadım. Sen başla ya.
Benim oyun çöküyor şu an. Bir ekran paylaşımı, bir video.
Sayemde.
Daha ne açık lan? Skype açık, konuşma.
Aynen.
Konuşmayı kapatayım.
Skype'da ekran paylaşımı yapıyorum bir de.
Rating yapalım. Ne rating çıkıyor?
Aynen.
Ha,
Ya. Oha.
problem diyor bak, problem.
O şeye search'e battle yazsana. Savaş.
Ne yazayım? Battle mı?
Battle.
Battle.
He.
It is a metal.
Okunuşunu tam
Oğlum bir günlük açtım lan. <laughs> Ne loading. Oğlum bu ne loading lan? Oyun çöktü. Oha.
Ay çöker valla.
Şunu ben açmak istiyorum. The Super Heroes diye bir şey. <laughs> Oynayışı göreceğim.
Bakalım.
Ustasını izle, ustasını. Bak elim hem yön tuşlarında hem de WASD'de.
Berk'in ses biraz geç geliyormuş. Öyle söyledi bana.
Yok o video şey yüzünden lan, video programı yüzünden. Sesim sonradan geliyor.
Evet, çok iyi bir öneride bulundum ama kabul etmiyor. Söyle önerimi Berk.
Sen de önceden konuş. <laughs> Sen de önceden konuş diyor erkenden. Ama anlamadığım şey, ben geleceğimi görüyorum.
Evet. İşte o ufak bir sorun var.
Ha, Shield Vision. Ha.
Bas bakalım. Merak ettim.
Kafa vizyonu, oha. Ha, yakma vizyonu. Kafa gitti lan.
Oha.
<laughs> Çocuk uzadı çocuk.
Oha. Kaç kaç. Kaç. Uzak dur o adamdan.
<laughs>
Basma öteki düğmeye. Basma öteki düğmelere.
Bir bakacağım. Düdüdün, düdüdün, düdüdü.
Basacaksın deme lan.
Basayım mı? Bu ne?
Bas hadi bas.
Telekinezi. Ha, telekineziyi biliyor musun sen?
Al.
Telekinezi ya. Beynin gücüyle şeyleri hareket ettiriyorsun.
Ha. Tamam.
Nesneleri hareket ettiriyorsun.
Kısaca bu.
Bu ne lan?
Ay ben cahilim ya. Vur bakalım şunu.
Bu ne lan?
Al.
Flight mı?
Ne?
Uçuyor mu? Uçuyor. Hayır, yer göçüyor. Yalan yalan, yer göçüyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Oha lan. Adam uzayda.
Oha. Güzel yapmış yine.
Kesin aşağıdan bir sabri vurdu.
Ha bak bunda.
Benim ekranda adam öyle kaldı.
Oha. Hani orada heat vision vardı ya. Bunda şey var. İşte yakma yerine et var. <laughs> Et vizyon.
Ha.
Bu ne? Oha.
O yeşerdi adam.
Adam kurbağa oldu, <laughs> kurbağa oldu. Süper vibe. Bu ne? Ha, görünmezlik. Bu ne? Nerede lan?
<laughs> Bu muydu?
What the hell? Uçtu ya kız. Görünmezlik değil, uçtu. Oha.
Oha. Güzel yapmış.
Hacı öyle bir şey olsa. Oha. Tiz Jojo.
Bu human ne yapıyormuş?
Bir saniye ben geliyorum. Süper Strange falan diyor.
Ha, Berk yokken ben eğlendireyim sizi. Şimdi. Berk sadece sesi yok galiba. O Berk'in adam koptu gidiyor. Berk senin adam yetiş yetiş gidiyor senin adam.
Geldim geldim. Oha benimki gidiyor otomatik. <laughs> Ben WASD koptum.
<laughs> Geri bas. Düğme var geride.
Süper hero neyimiz? Anne mi olsun, o ne lan?
Zıpla işte.
Güzel güce sahip. Oha. <laughs> İşte butonu çökerttim az önce.
Oo.
Bu ne?
<laughs> Süper hız dünyada dönüyor.
Süper hız.
Yaklaşık 2 saniyede bir dünyada dolaşıyor. Ya da 3.
Hacı ben de öyle bir şey olsa. Teleport mu, ona speed denir lan. Yürü lan. Subject test.
<laughs>
Test.
Abi biz de hero olacağız.
Hayır hayır, hangisini seçelim? İlk baştaki hani o yakan var ya, yakıp kafasını patlatan var. Hı.
Bence kadın seç. O şey görünmez olup çoğalan.
Görünmezlik falan. Seçtim. Aa, kız geldi. Ne kullanalım bak. Blade Cannon var.
Meteor.
Meteor mu?
Meteor. Meteor. Meteor.
Emin misin?
Hayır.
Cam var, cam kullanayım. Yok ya.
O daha iyi. Tam glass glass.
Blade Cannon kullandım. Ne olur ne olmaz. Blade'ler yağsın hadi. Güle güle de kıza.
Dıt dırıt dırıt.
Oha neresine girdi lan? Yaşıyor.
Yaşıyor lan.
Şeye benzedi.
Meteor.
Cüneyt Arkın filminde bir şey söyleyeceğim.
Meteor. Can.
Cüneyt Arkın filminde bir tane sahne vardı. Ve adam mızrağı fırlatıyor, bir yerine gelmiş gibi gösteriyorlar. Aslında bacağının arasında tutuyor. Senin dediğin ona benzedi.
Hacı. Kıza hiçbir şey olmadı. <laughs> Oha. Kız gidiyor.
Aynen lan.
Kız gidiyor. <laughs>
O bıçak da bacağının arasında duruyor. Hiçbir şey olmadı.
Bırak kafayı buldu kız. <laughs> Uçuyor.
O kafayla bıçak mı fırlattı o? Boş ver, boş ver. Yürü.
Hacı biz kaçalım.
Bence de. İyi ki teleport olanı seçmemişiz. Yanımıza gelirdi.
Ama bize eziyet çektirdi lan.
<laughs> Enderman.
Görüşürüz.
Aa bitirdi. Yay bitirdik. Aha. Bu ne? Aa bir şey düştü.
Patladı.
Oo.
Gel bakalım. Neye bakalım? Ne battle?
Biliyor musun benim sesim acayip bozuk çıkacak.
Hayır ben baktım.
Öyle mi?
Şimdi.
Valla.
Ha bak zombie battle var.
Güzel. Zombi battle'lar güzel değil. Ya bıçakları falan nasıl elimize alıyoruz? Ha şöyle.
Z'ye bas, tut. Sonra böyle vur.
Ben tutamıyorum işte.
Ha, boşlukla.
Ha boşlukla tutuyoruz.
Basılı tutacaksın. Gördün mü?
Ben tutamıyorum işte.
Evet.
Bilmiyordum o tuşu.
Oha aşağıda ne oluyor lan?
Bu zombi battle'dan 7 tane mi ne var? Hepsine girdim. Hiçbirinde bir şey yapamadım.
Oha gör. Yani
Ay kendi kendini nasıl öyle yaptın?
kendimi zorladım. <laughs> Azmettim. Lan. Oha.
Allah Allah.
Balta.
Allah.
<laughs> Oha öldürdü. Kesti.
Allah.
Oha.
Geçirdi.
Otomatik çıkıyor.
Kendi bacağını nasıl kırdı o?
<laughs> Telekinezi güç yöntemi güç. Dur lan.
Restart yap bak.
Ağzını burnunu kırarım lan senin. Oha. Kafasına ya. Oğlum nereye girdi? Kayboldu şey. Balta. Balta kayboldu lan.
Aynen senin balta yok.
Öyle bir girdi ki yani oradan taşak çıkar gibi. Sokuyor amına kodum.
O... Bir de baltayı geri çıkartmaya çalışıyor hayvan.
Oha. Ben saldırıya geçtim. Uçuyor ya adam, uçuyor uçuyor.
Hayır, senin kafadan çıkartmaya çalışıyor baltayı.
Oha. <laughs> <laughs> Adam zorluyor ya. Bir itiyor, bir sokuyor, bir itiyor, bir sokuyor.
Ay, ay, emin dedi gülmemden ya.
Bu ne lan?
Ay çıkmıyor işte balta, zorlamasın, söyle şuna.
<laughs> Hacı o başka işler için kullanıyor. Oha geri uçtu. Ne oldu lan?
Aha.
Zarar vermedim, zararsız. Ben geliyorum lan.
Yalnız baltayı ne biçim tutuyor senin adam?
<laughs> Kafaya girecek.
Ve hançer tutar gibi. Aha fırlattı.
Sırf fırlatamadım. <laughs> Bıraktım bildiğin. Oha ya bu hep düşüyor ya, kafasına sokacağım.
Ya geçir şuna balta. Onun kafası kırmızı olmuş, kafası gözünün.
Çıkamam.
Hayır.
<laughs> Arkadan da girdi.
Hayır, exit menü yap bir dahakine.
Tutacağım, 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 tuttum. He, ne oldu lan? Ne oldu lan? Oha.
Oha. Tam sakin ol. Berk sakin ol.
<laughs> Aksiyon acı. <laughs> Yetenek bu.
<laughs> Harbiden.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Oha. Ben de geldim. Ah, ne oldu?
Bırak da o.
Ne oldu?
Oh, benim bir de piksel piksel oluyor. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Birden uçtu çıktı adam.
Uçuyorum. Bu adam benim götü görüyor.
Oo. Ne yapmaya çalışıyorsun?
<laughs> Bilmiyorum. Ben böyle ileriye doğru giderim.
Hayır, harita değiştir.
Yo. Kafa gitti benim de. İkimiz de aynı baltaya sap olduk.
Tamam. <laughs> Olsa ikizsiniz de.
Hani <laughs>
Yapışık ikizler.
hani balta iki yöne ya. Aynen o oldu. Biz de iki yöne.
Biliyor musun o kask bir halta yaramıyor.
<laughs>
Senin kafadaki.
Giriyor bence. Hadi lan lan lan. <laughs>
<laughs> Oo, çok kötü geçirdi. Exit menü hadi hadi.
Sokacağım.
Oğlum harita değiştir hadi, böyle harita çok var.
Hacı dur dur, ben bunu bir öldürmek zorundayım. Zorundayım.
Öldürdün ya. Ya en azından yere düşürdün.
Hayır. Ölmeden öldüreceğim.
Ama o oha.
Öldürdüm. Oha. Diğer taraftan çıktı. Yaşıyor mu?
Oha.
Çık. Çık.
O Spartalı gibi batırdım mızrağı.
<laughs>
Ama tek fark var, bu balta.
Çıkmıyor bir de. Oha.
<laughs>
Oğlum bu otomatik hareket ediyor hem de nereme sokmuş hayvan. Neyimi tutuyor lan sen? Sünnet etti çocuk beni.
Tamam, Berk, konu değiştir, konu değiştir.
Olay değişti lan, siktir git. Git vururum. Git lan. Lan çıkaracağım bunu. Yürü git. Hı. Dur. Dur yalvarırım Allah için. Oha. Baltayı sokuyor hayvan.
Ama baltanın poposunu kafama geçirecek.
Benim son kafama geçiriyor hayvan.
Bence ESC'ye bas.
Yaklaş. <laughs> Ben bunu alırım.
Oğlum bu otomatik hareket ediyor. Biraz saçma değil mi?
Abi bütün bölüm bu mapla geçti lan.
Oh.
Değiştir haritayı. Heh. Başka bir zombi battle aç.
Battle of Earth. Battle of Earth diye bir şey var. Ondan sonra 300 Spartalı var, en iyisi. Bu ne?
Ha ben o 300 Spartalı ile ilgili 3-4 tane oynadım.
What can this noise be? Oh, television is broken. Ha, televizyon kırıldı. Kim kırdı lan?
Adam scooter'la uyanıyor.
Oha. Oha. <laughs>
Ha oynadım ben bunu. Aha.
Ha, aha.
Ama ben burayı geçmiştim.
Çünkü ben orada bekledim.
Aferin. Çok iyi alt yedin.
Televizyonumu kırdınız, alayınızı gebertirim. Oha, adam ölmüş. Parçalanmış.
Ha bastı uzaylı.
Dinlemiyorum seni. Aa, beni itti.
Kaç kaç kaç. Oha kemik ne arıyor lan? Kemik yoktu bende. Allah.
Bu ne?
Oha. Oha kum çuvalı gibi. Adam.
Aa, televizyonumu istiyorum lan. Ha siktir.
Radyo var.
Bu ne lan? Çekti beni.
Şapka gitti.
Şapkası, ben öleceğim. Bak gördün mü direkt asar.
<laughs> Uğursuzluk. Yalnız bacağını henüz kaybetmedin.
Ha, havada uçuyorum.
Aa tamam.
Saçma. Evet. Uçak. Uçak. Yeni televizyon almak için Japonya'ya gideceğim. Kapıya çarptım. <laughs>
Kapı koluna çarptı. Kapı koluna kafa attın.
300 Spartalı hadi. Ne seçeyim?
Aynen.
Bizim sevişen
Bisiklet, bisiklet, bisiklet.
bisiklet ne? Ha baba mı? Ben de yükleme.
Çocuğa isim koyalım hadi.
Tamam tamam. <laughs> 300 Spartalı var ya. Bu da oğlu.
Babası Leonidas. Çocuğa bir isim bulalım.
Velodas.
Kamuran.
Kamuran mı? O ne lan?
<laughs> Salladım.
Die in hell. Allah.
Geçirecek, kaldır bisiklet.
O geçirdi zaten güzel bir yerime.
<laughs> Bacak o bacak.
<laughs> Bacak mı oğlum girdi hayvan.
Kötü anladım. Bacak.
O kılıç kaldı oğlum. Büyücüler mi?
Olmaz bir şey. Olmaz bir şey.
Büyücüler mi? Biz Türk'üz lan.
Aa, bir şeyler kalıyor.
Aa.
Tekrar camlar vardı sanırım.
Evet, kırıldı.
Ölümsüzler.
Ha.
Bu mudur? Bir tanesi zaten ayı kadar.
<laughs> Oha <laughs> ya, ayakta kalamıyor.
Oha.
Daha önce ayakta kalamıyor, bir de tutmuşlar.
Ama ölümsüzlerde böyle bir adam var değil mi? Ama elinde balta yoktu. Kalın bir kılıç vardı.
<laughs> Götüme girdi diye öldüm.
<laughs> Öl tabii.
Oğlum nasıl yaşayacaktım?
Adam
Bir saattir götümde kılıç.
<laughs> bence utancından kendini öldürdü.
Adam dayanamadı artık, kan çıkıyor, anladın.
Ya şu Spartalılar 4 kişi değil mi?
<laughs> Ay en azından girmedi bu sefer. Oha ben ona girdirdim. Yuh. Adam sünnet oldu yeter. Diğerine kılıcı yok oldu. <laughs>
Camlara dikkat.
Aa.
Güm çat pat.
Oha kafama cam girdi, bir şey olmadı. Hem de boynunda. Oha diğer oha çıktı.
Boş ver.
Çıktı. Kafamda. <laughs> Kafamda cam var.
Hayır, tam beynine girmeden senin adam asla ölmüyor zaten. Oha, Noel Baba'ya bak.
Oha belime indi lan.
Neresine kılıç girer.
<laughs> Oha çocuğa eziyet çektiriyorum <laughs> götümdeki camdan.
Şu Noel Baba'nın kılıçla saplandığı yere bak.
Oha çocuğum öldü lan, öldü, geberdi, benim götüme girdi, oha bağlantı oldu.
Oha.
<laughs> Bak herkes götüne sokmuş, biri kendini öldürmüş en öndeki.
Lan çek şu baltayı ya.
<laughs> Oğlum Noel Baba'nın arkasında ne yapıyor koskoca göte?
Yarım saattir sana onu diyorum ya.
Hacı çocuk da yaşamıyor.
Boş ver, çocuk yaşadığını görmüyor zaten. Bölüm sonunda çocuğu yaşattığımı hatırlamıyorum.
<laughs> Ne yaptın lan çocuğa?
Hep harpun var ya, kanca fırlatıyor. <laughs> Onların önüne yem diye atıyorum çocuğu. Bir kere fırlattılar mı bir daha atamıyorlar ya. Çocuğa fırlatıyorlar, ben de geçiyorum.
Şey güzel ya. Hani 3 Sparta'nın sonunda oha kafaya soktu. Oha kendine eziyet çektiriyor. Yuh. Sonu güzeldi ya. Bildiğin intihar. O kafa koptu.
Hı? Neyse.
<laughs> Ne oldu?
Biraz daha karakter çeşidi koysalar iyi olurmuş yani. Ne bileyim, siyah kot pantolon giymiş adam elinde katana tutuyor. Noel Baba balta tutuyor, biraz saçma olmuş. Yalnız Noel Baba yine aynı yerden yaralandı.
<laughs> Bu sefer belinden ama.
Evet, biraz daha bele doğru.
Oha kafaya soktum. Yuh.
Vay.
Oha. <laughs> Noel Baba'yı tutmak nedir lan?
Filmdeki gibi çeksin çıkarsın. Ama koldu o.
O okçular.
Anam!
Yaşıyorum. <laughs> Kafama.
Anam!
Oy, kafama 10 tane ok yedim, yaşıyorum lan.
Kafa güzel. O, sonuç olarak geçtik mi geçtik.
Geçtik, Victor yazıyor lan.
Aynen.
<laughs> Bu ne oğlum?
Ay hala atıyorlar galiba. Atıyorlar mı?
Evet, hala atıyorlar her tarafıma. Kafam çöktü.
<laughs>
Şu an beynim otomatik çalışıyor. Hani bak kask işe yaramazdı. He?
O da doğru. Hayır, öteki adamdı o.
Bunda da kask var.
Olsun. Ondaki kask işe yaramıyor. Onun kaskın markası.
Zombi Battle altın. Ha, Zombi Battle altın. He, uçuyor lan bu.
Ay, <laughs> Enseye.
Hüllülü. Ne oldu lan?
Oo. Bak bu sefer harbi Spartalı oldu.
Fındık kral oldu oğlum, sen ne diyorsun? O, al.
Oo.
<laughs> Hareket çekiyorum.
<laughs> Sakin ol. Hayır hala ölmedi yalnız, ona şaşıyorum.
Hacı en güzel yerine soktum, hala ölmüyor ya. Oha. Yavaş yavaş ölüyor. Oha, bana da <laughs> benimkisi daha kötü.
<laughs>
<laughs>
Abi bence sen fazla zorlamayacaktın. Öldüğünde bırakacaktın.
Hacı cinsel bir bağ oluştu. Ben onun yarrağını, o benim götüme. <laughs>
Abi ilk başta sapladığında bırakacaktın. Fazla zorladım.
Hacı bıraksam
Bırakmayacak bence o.
<laughs> bırakacağı hiç benzemiyor. Ayak koptu.
Sen kılıcı da bıraktın.